Merhaba bilinmeyen tasarımcı takipçileri, ben Fatih Arıcı, yeni bir eğitim ile karşınızdayım. Bu eğitimde sizlere Camtasia Studio içerisinde karşımıza çıkabilecek bir hatayı e, düzeltmeyi göstereceğim. Öncelikle benim normal fotoğraf kamerasıyla çekmiş olduğum bir video var ve bu video gördüğünüz gibi M O V, yani e, M P dört diyebiliriz buna. M P dört çıkışlı. Dosya türü e, QuickTime filmi diyor. Zaten şimdi göreceksiniz, bunu tutup Camtasia Studio içerisine attığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar açmıyor. Ve diyor ki bize cannot e, load file diyor. E, Camtasia Studio'nun Studio'nun bu özelliği çok kötü arkadaşlar. A V I açıyor ama M P dört, M O V gibi e, dosyaları açmıyor. Ve diyor ki bunun için QuickTime versiyon yedi nokta iki e, programını deneyiniz diyor. Bunu indirip oradan yapınız diyor. Fakat bu programı indirmeden farklı yoldan yapmayı göstereceğim. Farklı bir programı indireceğiz ve bu program gerçekten daha iyi. Ben kullanıyorum hala da. Hatta şu an bir e, videom oradan e, dönüştürülüyor. Bu programın yaptığı işlem arkadaşlar M P dördü veya M O V e, dosyasını A V I'ye dönüştürmek. Öncelikle Google'a A V I Video Converter Free yazıyoruz ve başta çıkan linke tıklıyoruz. Daha sonra şu kısımdan indiriyoruz. Kurma işlemi gerçekten çok basit. Ee, sizin de yapacağınıza inanıyorum. Daha sonra programımız açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde e, programımız karşıda. Benim hatta şu anda e, bir tane videom dönüştürülmüş. Görmüş olduğunuz gibi. Bu yüzden hemen sizlere gösterebileceğim. Add butonuna basıyoruz. Buradan videomu seçiyorum. Ve video codec kısmından M P H dördü seçiyoruz. Buralara ellemenizi tavsiye ederim ama video size'ı tabii ki de bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi piksel yapıyoruz. Yani yedi yüz yirmi p kalitede convert diyoruz ve bunu kaydedeceği yere bakıyoruz. Şu görmüş olduğunuz yere tıklayarak bakabiliriz. Ee, ben bir önceki videomu şu şekilde göstereceğim sizlere. Şimdi bu video gördüğünüz gibi Astas yazmışım. Bunu attığım zaman bu çıkıyor. Tamam diyorum. Ee, ben bunu dönüştürdüm. Şu dönüşmüş hali. Şimdi bunu buraya atıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar A V I'ye çevrilmiş mis gibi. Şimdi e, editlememi yapabileceğim.
Dediğim gibi e, buradan direkt şey yapabilirsiniz ve aşağı şu şekilde indirdiğinizde şu kısma gelecektir. Ben hemen şunu kapatıyorum yüzde yüz olduğu için ve diğerine bakalım. E, videonuzun boyutuna göre yüzdesi e, yani yüklenmesi değişebilir. İşte buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Diğer ayarlar vesaire. İşleminiz bitince dediğim gibi şuradaki butona tıklayarak gelip buradan videonuzu alıp açabilirsiniz. Ee, bu sorun ortadan inşallah kalkmış olacaktır. Ben aradım internet üzerinde fakat benzer videolar bulamadım. Bu sorunu çözen videolar bulamadım. Ve sizler de eğer bu sorunu yaşarsanız çözmeniz için bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdiden eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, bu sorunu yaşayan kişilerin de ulaşması için videomuzu paylaşıp o güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.